Merhabalar, bugün sizlerle çadır kurmayı öğreneceğiz. Oğlum gölgeye kuraydık ya. Gelmez.
Çadır kuracağız.
<laughs> Çadırın nasıl kurulduğunu böyle anlatacağız.
Ya ama tam böyle
Gerçi basit bir şey, anlatacak çok bir şey yok tabi de. Gene de bir şey yani. <laughs> Hadi bunun yere çakacak şeyler yok mu?
Bunları daha dur şu çadırı bir kuralım da.
İlk önce öyle mi yapacağız?
Bak.
Bunu böyle açıyoruz ilk önce. Sonra bu kıymıklarını.
Kıymık.
<laughs> Çıbık. Ne bunun adı?
Çubuk.
Çıbık.
Bak bunları sokuyor, tamam mı?
Tamam.
Tam karşı çaprazından bir daha sokuyor.
Oradan mı geçireceksin?
Buradan da gidiyor.
Tam böyle denizin kenarına <laughs> çadırı kuruyoruz.
Bir.
Deniz. Bizim denizimiz burası.
Asıl.
Küçük deniz.
Ya öyle yapma, öyle asılma.
Ne yapacağım ya?
Bunlar geçmeli birbirine, öyle asılırsan gider. Bak gördün mü?
Evet, geçmeliymiş. Asılırsak gidiyor. <laughs> Ne yapacağım şimdi? İttir ittir ittir.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş koy.
Heh, geçmeli şey geldi buraya. Anam yine asıldım, yine gitti. Evet. Lan takıldı buraya. Dur. Dur mübarek insan, dur.
Ne yaptı şimdi ya?
Heh. Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Asıl o tarafa. Evet. Rüzgarlamadı, go.
Paraşüt oldu bu.
Ben gidiyor atsın şunu.
Samet yardım etse ya.
Dur bak dur.
Sen diğerini geçir, ben bunu tutayım.
Yok bunları şey yapacağım bak şimdi.
ters niye döndünüz oğlum?
Ha, buraya geçireceğim.
Aynen köşesinde siyah bir şey var ya.
Aa, oğlum ne yapıyorsun? Bir dakika.
Bük iyice bük.
Bunu böyle bir kırılmaz değil mi?
Ya ama bak kırılmaz da şöyle bir düzelt şunu. Çadırı düzelt önce. Heh.
Ha.
Bak böyle bir köşe.
Bunu böyle büküp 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 tam da şurasına zınk diye geçirdik.
Tamam.
Evet, birinci aşama tamam. Şimdi ikinci aşama <laughs> diğerini takacağız.
Aynı çubuktan bir tane daha var.
Hadi bakalım. Çok hızlı ilerliyoruz ya. Acayip. Felaket.
Biraz yardımcı olun.
Yo, olamam.
Adam iki elinden bir, bir çubuğu sokamadın ya.
Beceremedin mi? Ya bir deli.
<laughs> Üç kişi.
Üç kişi bir çubuğu
Yok. Heh.
tek başına vurulur mu?
Vurulur tabii. Ben vuruluyor normalde de sen acamasın ya.
Acama.
<laughs> Acama.
Acama.
Dağlı dili ve edebiyatı.
Evet. Türk Dağlı Dili ve Türk Dağlı Edebiyatı.
Dur bir dakika, sakin ol.
Ya ben ne yapıyorum ya arkadaş? Vurun işte.
Vuruyoruz.
Bakın.
Kalk Sadık kalk.
Bakın burada ne var? Ne bu?
Sakıra.
Takıp ama.
Ha.
Gerçek.
Ne durumda orası?
Oo, felaket değil mi ya?
Güzel geldi.
Bak burası. Aa, bana birisi saldırıyor. Oğlum çek şunu. Dur bak şey deneyeceğiz.
Havaya at ve uçsun.
Bak mesela bunu kesecek mi?
Azıcık sal lan.
Aa, kesti bak. Dümdüz.
Oğlum gidiyor mu?
Allah'ım neler yapıyorlar ya.
Versene şunu.
Bunu mu?
Bunları yere mi çakacağız?
Evet. Aldın mı?
Heh, almış galiba. Evet. Bunlar da yere sabitleyeceğiz bunları. Buraya geleceğiz.
Ne bakalım?
Tamam, bu kadar. Çakacağız değil mi bunu? <laughs> Oğlum taş yok mu ya? Allah Allah. Evet. Şimdi taşa denk geldi bu. Böyle kumun olduğu yere al al.
Diğeri nerede? Bir tane daha vardı.
Böyle kumun olduğu yere doğru. Eyvah, yamuldu bu. <laughs> Yamuldu lan bu. Rüzgar bir gelse yapsa bunu sağlam çakmışım ama bu çıkıyor. Evet, bunu bir şekilde buraya böyle taşa denk gelmeyecek bir yere çakmamız gerek. Yine taşa denk geldi. Aha, burası uygun gibi. Değilmiş.
Oğlum hep taşa denk geliyor bu ya.
Harbiden ya.
Her yer taş çünkü. Aha bulduk.
Bir tane çaktım o.
Taşsız bir yer bulduk. Aha bu yine taşa geldi ya. Şöyle yapsak. <laughs> Öyle. Oldu mu la?
Ama
Bir tanesi girdi sadece ya.
oldu gibi bu tarafta.
Uçmaz herhalde ya.
Ha.
Uçar. Şiddetli rüzgar var. Şöyle çapraz çakarım ben de. Ne olacak? Ne olacak bir şey. İlla düz girecek diye bir mevzum var. Al sana. Hadi çıksın da göreyim. Hadi. Tamam. <laughs> Oldu. Evet. Size bir de içini gösterelim. Ondan sonra bitirelim. Gelin. Kaçtın oradan? Mübarek. Böyle burada bir şeyimiz var. Acayip bir kap. Oğlum bunları da çakmayacak mıydık yere?
Hayır.
İyi madem ki. Bunun açma yeri şuradaydı değil mi? Oğlum açma yerini kaybetmişsiniz ya.
Hadi bakalım bulabileceğim.
Buradan açacağım. Şimdi açalım. Oba. Gelin. Epeyce büyük. Bakın.
Ayakkabılarınla mı girdin? Ne yapalım?
Heh. Oğlum benim evim değil mi? Ayakkabımdan da girelim.
Batırdım burayı, sen temizleyeceksin ha.
O kadar sosyete değiliz ya.
Evimizi sırtımıza taşıyoruz arkadaşlar. Burada camımız var bir adet. Burada sinekliğimiz var.
Kapat kapat.
Güneşler girmiyor buradan.
Namahrem.
Sinekler de girmiyor. Böyle böyle bir çadır. Kaç kişi sığıyordu bunun içine?
altı kişilik normalde de biz buraya yirmi kişiyle sığarız baksana.
altı kişilik.
He.
Nasıl sığacak ki altı kişi buraya? Ben buraya yatsam. Gel bakalım buraya. Ayakkabılarını da çıkarmış.
Kamera
E doldu oğlum işte. Ne altısı?
Nasıl doldu lan? Bak şuraya bak. Buradan say sen. Ben buraya yattım.
Ben de buraya yattım.
Sen oraya yattın. İki kişi daha rahat alır burası.
Salak akraba oluruz öyle. <laughs> Öyle olmaz.
Yok lan ne olacak?
Maksimum üç kişilik gibi ya.
Ne üçü? Üç kişilik çadır görmedim.
Samet gel.
Bir.
Gel.
Evet, akraba olmak istemiyorum.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Üç kişilik çadırı cebine soktu adam ya.
İyi.
De burasını temizlersin herhalde.
Temizleyecek. Böyle yapacak.
Ha, bayağı uğraştık biz çünkü bunu.
Veysel batırdı.
Ben mi batırdım?
Çocuğun ayakkabısı, ayakkabısı gibi çünkü.
Alt deliklerden mi rezil olma.
Ne oldu yani? Benim ayakkabım sen.
Pis.
Aa, diken batmış. <laughs> Neyse arkadaşlar, çadır kurma serüvenimiz bu şekilde.
Hamam gibi oldu içerisi ya.
Daha böyle bu tarz değişik videolar gelecek. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi bir de manzaramızı göstereceğim. Çadırımızı böyle kurduk. Manzaramıza bakın. Böyle ne kadar güzel. Ponçik ponçik. Birazdan güneş gittikten sonra buralar acayip bir şey olacak. Şuna bak. Neler yapıyor baba. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Oturuyorum ya. Hadi balık yakalaya.
Kapat kapat, içinde kalsın. Aha, içinde kaldı bak. Bakın kara lastik. Abo, kara lastikler. Kaç numara? yirmi iki mi? Oğlum yirmi iki numara mı bu? Gel şurada kırk dört yazıyor, şurada yirmi iki yazıyor. yirmi iki kırk dört. He, ay kırk dört. Oha. Ne biçim ayağın var lan senin kocaman? Ne çekiyorsun? Hmm. Madem ki tamam. Şöyle yeşilliklere bakın. Çınar. Yıllık kaç yıllık kim bilir var ya bunlar çok. Ay tarih, tarih bunlar hep. Buralar yeşillik. Şurada köprü vardı, yıkıldı. Bir daha da yapılmadı, böyle kaldı. Tarihi bir köprüydü tabii. Yerini yeni köprü tutmaz ama hani gene de yani bir gün şuradan ip gerip karşıya ipten ipe geçsem mi diye düşünmüyor <laughs> değilim ama tuhaf olur, ilginç olur. Burada su motoru koymuşlar. Bakın buradan suyu emcükletiyorlar. Emcük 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 buradan su gidiyor, bir yerlere gidiyor. <laughs> Orada balık da var. Birazdan balık tutacağız. Tutabilirsek İnşallah tabii. Bakacağız.